Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine futbol, yine o futbol oyunu oynuyoruz ve part ikiyi çekiyoruz. Bak biraz donuyor.
Lan mis gibi şut çekmiştin. Niye kabul etmedi oyun?
Kanka bana at pasını sen.
Attım pasımı sana. Miraç sen de bana attın kafama doğru. Kafalı. Oh! Roşet lan.
O nasıl bir rövaşata? Ne yapıyorsun? Ne yaptın Fabri, ne yaptın?
<laughs>
Şimdi bak geride oynuyorum.
Miraç!
Bak geride oynuyorum. Şu an bir forvete geçsem yemin ederim on tane gol atarım ha. Bak on tane değil ama üç dört tane atarım bak.
Miraç, Miraç, Miraç.
Hı. Hı.
Bizim kaleci Panter, evet.
Kale, bizim kaleci bot olsun da o iyi.
Panter challenge. Miraç pasımı verdim. Geçti mi geçti, efsane pas. Miraç da efsane gol atarsa gol. Miraç!
Oh!
Hay ben senin yüreğine. Roşeta, Roşeta, Roşeta. Lan vurdum!
Ya.
Vurdum! Lan kendi kalesine gol at.
Kendi kalesine. Oh, bam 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 bam.
Mal! <laughs> Mal!
Lan ne oldu?
Miraç. Ben vuruyorum.
Başla. Vur. Takılı kalacak yine bak, eminim. Kalmadı. Dayı direkt vuracağım.
Şu adam pas verirse gol.
Pırrrr, bir top yapacağım.
Oha lan. Oha! Oğlum o da gol olsaydı.
Ya abi ben şu topu alsam şundan. Şu hep havadan sektiriyor ha.
Miraç pas. Ah be.
Pas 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 pas. Rovaşata çekeceğim.
Lan şu adam salsa bir. Şu adam sürekli şut çekiyor. Miraç. Pas.
Oğlum ben böyle veremem ki. Adam önüme geçmiş.
Miro. Miraç geliyor, şut. Geldi. Ay, hayır. Olmasın şunlar işte ya.
Ya abi hep direkt oluyor. Kalecilerin dostu. Eşittir.
Direkt.
Aynen.
Orta lan oğul. Miraç sen orta yap.
Oh.
Senin ortaların güzel. Roşet'e çekeceğim.
Abi
Lan oğlum. Yap ortanı. Lan.
direkt direkt.
Oğlum ya. Çok az kalmış.
Zor oldu. Şut çekecekler mi?
Oy. Yalnız çok güzel gol ha.
Uy. Aynen. Kornerden.
Bu sefer bu video çok uzun olmasın.
Miraç onu yap.
üç dakika falan olsun ya. Evet arkadaşlar.
Neden?
Ne bileyim oğlum ya. Çok canım çekmek istemiyor. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Miraç.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.